Şimdi ikinci açılış konuşması için kimi davet ediyorduk? Ha, benmişim. <laughs> Tekrar hoş geldiniz gençler. Bu sene YetGen'e Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma temalarını da entegre ediyoruz. Bu temalardan sizlerin de en önemli olduğunu düşündüğünüz nitelikli eğitimi tanımlayarak başlamak istiyorum. İngilizce biliyor musunuz arkadaşlar? Güzel. 17 temamız. Dördüncüsü nitelikli eğitim. Nitelikli eğitim ne demekmiş? Nitelikli eğitim, kapsayıcı, eşitlikçi ve kaliteli eğitim demekmiş. 3 tane sıfatı var. Kapsayıcı, yani herkes katılabiliyor. Eşitlikçi, herkes aynı seviyeye ulaşabiliyor. Ve kaliteli. Yani canlı yayında olduğumuzu biliyorum. Kusura bakmayın, sizi suça ortak edeceğim ama sormak zorundayım. Türkiye'deki eğitim kapsayıcı mı? Dışında bırakılanlar kimler? Doğu illeri, yani sen dışarıda kal denmiyor ama kayıt oranlarının çok düşük olduğunu görüyoruz. Kadınlar, azınlıklar, engelliler arkadaşlar. En büyük dışlama engellilerde. Öğrenme engelliler, her türlü engelliler. Engellilere uygun bir ülke değiliz maalesef. Dolayısıyla çok net bir şekilde Türkiye'deki eğitim sistemi kapsayıcı değil. Olmaya çalışıyor, daha kapsayıcı geçmişe göre ama daha gidecek çok yolumuz var. Peki eşitlikçi mi? Herkes aynı seviyede okullara gidebiliyor mu? Herkese aynı muamele yapılıyor mu? Nitelikli okullar var ve diğerleri var, değil mi? Özel okullar var, devlet okulları var, değil mi? Yabancı dille eğitim yapan okullar var. İşte Anadolu liseleri var, fen liseleri var vesaire vesaire. Peki kaliteli mi? Abi demenizden belli. Maalesef olmasını istediğimiz yerde değil. Yaşam boyu eğitim fırsatlarına hiç girmiyorum. Orada gerçekten tipik bir az gelişmiş ülke portresi çiziyoruz. Gidecek daha çok yolumuz var. Peki, Bunun yansıması ne oluyor? Arkadaşlar, sevgili Evrim Kuran'ın iki tane slaydını göstereceğim size. Eğitimi terk etme oranında Avrupa'da maalesef açık arayla birinciyiz. Hani hep öyle sonlarda oluruz ya, burada birinciyiz ama gurur duyulacak bir birincilik değil bu. Ya bir felaket senaryosundan bahsediyorum ya. Gerçekten çok üzücü şeyler bunlar. Ve üniversite mezunu işsiz sayısı da 1 milyonu geçti arkadaşlar. Şimdi bu sizin gördüğünüz kısmı ben bir tahminde bulunayım. 5 sene içinde bu 2 milyon. Neden derseniz 8 milyon üniversite öğrencimiz var. Bunlar mezun olacak. 8 milyon kişiye istihdam yaratma kapasitemiz olduğunu düşünüyor musunuz? Yani bu rakam hızla artacak. Üniversite kontenjanlarının üzerindeki baskının bir sebebi de bu. Rakamları aşağı çekmeye paniklediler. Ya bir şey yanlış yaptık galiba, çok açtık galiba muslukları, biraz kısalım falan. Sonuçları gördükten sonra reaksiyon alıyoruz. Yani halbuki tahmin etmek o kadar zor değil. Resim gerçekten karanlık arkadaşlar. Neden peki bu durumdayız? Bunun burada detayına fazla girmeyeceğim ama 10 tane sebep saydım başka bir kongrede ve hiç kimse de buna itiraz etmedi. Burada özellikle üzerinde durmak istediğim nokta iki tane. Müfredat tutkusundan kopamadık. Hala müfredat bazlı içerik nakli eğitimi yapıyoruz. Ve yetkinliklerin geliştirilmesinin önemini kavrayamadık. Arkadaşlar, yetkinlikler, beceriler her zaman önemliydi. Ama müfredat da önemliydi. Ve müfredatı vermek, içeriği anlatmak kolay. Kolaya kaçtık. Zaman içerisinde içeriğin değeri düştü, bilgi meta haline geldi, değersizleşti. Her yerden ulaşabiliyorsun abi. Aç cep telefonunu, kahvaltı ederken Khan Akademi'den izle. Bilgi değersizleştikçe yetkinliklerin önemi ve yetkinlikler eksik bırakıldığında ne olduğu iyice ortaya çıkmaya başladı. Bu arada bizim eğitim sistemimiz daha da fazla müfredat odaklı olmaya çalıştı. İşte 40 saat yetmez, 45 saat verelim, o ders yetmez, yanına bunu da koyalım. Ya yetkinliklerin geliştirilmesi zor arkadaşlar, bakın. Çok net bir itirafta bulunacağım. Siz buraya yetkinlik geliştirmeye falan geldinizse bol şans size. Biz burada farkındalık eğitimi vermeye çalışıyoruz. Ki yetkinliklerinizi geliştirmenin önemini anlayın ve biz sizi bir arkadan şöyle itelim. Kendi kendinize geliştirmeye çalışın bunları. Yetkinlik geliştirmek çok pratik isteyen bir şey.
Ya birazdan takım çalışmasından bahsedeceğiz. Hadi bir tane takım çalışması yapalım. Güzel, iyi bir başlangıç ama 30 tane, 40 tane takım çalışması yapmadan ben iyi bir takım çalışması oyuncusuyum diyemezsiniz. Sunum tekniklerinden bahsedeceğiz öğleden sonra. 30, 40, 50 sunum yapmadan ben toplum önünde rahatlıkla konuşabilirim diyemezsiniz. Tekrara bağlı, pratiğe bağlı. O yüzden zor, o yüzden okullarda göz ardı ediliyor. Yani 17 milyon öğrencili bir sistemde her öğrenciye 40 tane, 50 tane sunum, her öğrenciye 40 tane, 50 tane takım çalışması. Realistik değil gibi. Aslında çok da mümkün ha. Bakın çok net söylüyorum. Müfredatta ya da Milli Eğitim Bakanlığı hiçbir öğretmene takım çalışması yaptıramazsın demiyor. Çocuklara sunum yaptıramazsın da demiyor. Hemencecik kabahati bakanlığa, işte sisteme falan bulmakta üstümüze yok. Yapabilirsiniz ama yapmıyorsunuz. Neden? Çünkü kendiniz de bilmiyorsunuz. O eğitimi veren insanlar da bu becerilerden yoksun. Çünkü onlarınkiler de geliştirilmemiş. Peki hangi becerilerden bahsediyoruz? Dolayısıyla arkadaşlar bütün bu eğitimin temel prensibi çocukların gelecekte başarılı ve mutlu olması için gereken şey içerik değil. İçerik önemsiz demiyorum bakın, onu zaten ediniyorsunuz kolaylıkla diyorum. Yetkinlikler, beceriler diyorum. Peki hangi yetkinlikler, hangi beceriler derseniz, benim yani 6-7 yıldır anlattığım 21. yüzyıl yetkinliklerin özeti bu. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama bu eğitim programını, farkındalık eğitimini bu yetkinlikler üzerine oturtmaya çalıştık. Başladığımızda 60 ve 80 kişiydik. Şimdi 500 kişiye çıktık. 8 haftayla başladık, şimdi 14 haftaya çıktık. Ve buradan yetkinlikler alıp programın içine entegre etmeye çalışıyoruz. İşte biraz inisiyatif alma, biraz liderlik, biraz esneklik pratiği sağlamanızı çalışıyoruz. İşte takım çalışması, işbirliği, iletişim, bu becerileri geliştirmeye çalışıyoruz. İşte eleştirel düşünme, algoritmik düşünme, problem çözme. Bu becerileri birazcık böyle hani bir kibrit çakmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Üniversiteler, aranızda 400 kadar üniversite öğrencisi, 100 kadar da lise öğrencisi var. Lise öğrencilerine üzücü bir haber vereceğim. Üniversite öğrencileri durumun farkında. Üniversiteler bu yetkinlik açığını kapatamıyor. Yani bu bizim işimiz değil demekten tutun, böyle bir becerilerinin olmamasına kadar, bilincin olmamasına kadar, kaynağın olmamasına kadar, zamanın, paranın olmamasına kadar bir sürü sebep var.
Bu işten gerçekten anlayan aile ve öğrenciler de üniversitelere baskı yapmıyor. Kendi kendilerine çocuklar problemi çözmeye çalışıyorlar. İşte STK'lara gidiyorlar, takımlara gidiyorlar, kulüplere gidiyorlar, stajlar üzerinden bu yetkinlik, beceri eksikliklerini tamamlamaya çalışıyorlar. Maalesef ben bu konuda herkeste suç olduğunu düşünüyorum. Suç sadece üniversitenin değil, üniversiteleri regüle eden YÖK'ün de, sistemi kuran, finanse eden devletin de, ailelerin de, özel sektörün de suçlu olduğunu düşünüyorum. Suçlu olmayan bir tek öğe var, gençler. Yani siz kendinizi emanet etmişsiniz, büyükler küçükleri eğitecek değil mi? Beklenti bu. Ama olmuyor işte, olması gerektiği gibi olmuyor. Dolayısıyla hani son şans üniversite diyorsunuz, üniversitenin de bunu yerine getirmediğini görüyorsunuz. Zaten arkadaşlar bu programın çıkış noktası benim bundan 15 yıl kadar önce üniversitenin bu açıkları kapatmadığını fark edip üniversite derslerinin içine bu yetkinlikleri yedirmemle başladı. Ve şaşıracaksınız, Kanada'da da bu durum Türkiye'den biraz farklı ama mükemmel falan değil. Ya ben Kanada'da da sunum teknikleri eğitimi verdim, takım çalışması eğitimi verdim. Çok daha yatkın çocuklar ama orada da gidecek çok yol var. Dolayısıyla aslında problem sadece Türkiye'nin problemi değil arkadaşlar. Dünyadaki eğitim sistemleri dünyadaki değişimi kaçırdılar. Zamanın gerisinde kaldılar, yapmaları gereken şeyi yapmıyorlar. Yapmasını bildikleri işi yapmaya devam ediyorlar. Hani Nasrettin Hoca hikayesini biliyorsunuz. Sokak lambasının altında anahtarını arıyor. İşte burada mı düşürdün diyorlar. Hayır, başka yerde düşürdüm. Niye burada arıyorsun? Burası aydınlık da ondan diyor. Yapmayı bildiğimiz şeyi yapıyoruz üniversitede. Termodinamiğin birinci kanunu, Türk Ticaret Kanunu, bunları anlatıyoruz. Çünkü bunları anlatmayı biliyoruz. Bize de bunlar anlatıldı. Biz de böyle gördük. Ama bir dakika bakalım, sen bir takım çalışması yap, ben oradaki dinamikleri bir izleyeyim, neleri doğru yapıyorsun, neleri yanlış yapıyorsun, onu sana söyleyeyim. Böyle bir eğitim maalesef yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu açığı hani kapatmak için bir adım atabilmek amacıyla bu eğitim programını kurguladık. Ve şunu gördük ki böyle 70-80 tane bursiyere yetişmekle bu iş olmuyor, erişmekle bu iş olmuyor. Olabildiğince büyütelim dedik. İkinci yıldan itibaren Zorlu Vakfı'ndan benim ricam bunu canlı yayınla bütün Türkiye'ye açalım. Hiç olmazsa insanlar televizyondan izlesinler. Yani sonuçta burada birkaç egzersiz yapıyoruz ama esas amaç farkındalık yaratmak. Onu da televizyondan bizi izleyerek de çocuklar bir şeyler kapabilirler dedik ve inşallah bazıları izliyorlar bizi. İzleyenlere buradan selam olsun izliyorlarsa. 14 haftalık bir eğitim arkadaşlar.
Bu sene ilk defa yeni başlattığımız modüller var. Yani üç gruba ayırabilirim ben eğitimi. Bir bireysel gelişim var. İşte sağlıklı beslenmeden tutun, kendinizi tanımaya kadar stres yönetimi, zaman yönetimi gibi bireysel beceriler üzerinde biraz duracağız. Biraz iş dünyasının beklediği becerilerin üzerinde duracağız. İşte çok bahsettiğim takım çalışması, sunum teknikleri, Excel'le modelleme, algoritmik düşünme falan. Biraz da geleceğin temaları üzerinde duracağız. Dünyanın neye ihtiyacı var? Çünkü arkadaşlar bu soruları biz sormakta epey geç kaldık ve dünyayı bayağı bir geri dönüşü olmayan yola doğru yönlendiriyoruz. Epitopu 8 milyar insancık koskoca gezegeni mahvetmeyi başarıyoruz ya. Ve bu sizin gezegeniniz. Sizin çocuklarınızın, torunlarınızın gezegeni. Dolayısıyla bu sürdürülebilirlik, sosyal inovasyon, dünyanın neye ihtiyacı var gibi konulara da bu sene biraz daha fazla önem vermeye karar verdik. Kabaca arkadaşlar günü 4 parça gibi düşünebilirsiniz, 4 ders gibi düşünebilirsiniz. Bugün ilk molayı vermeyeceğiz çünkü açılış ders değil aslında. Birazcık daha sıkılacaksınız belki. Ama 75 dakika ders, ondan sonra yarım saat bir mola, sonra bir 75 dakika daha ders, sonra bir saat öğlen yemeği molası gibi düşünebilirsiniz. Toplam 4 defa görüşeceğiz. Artı eksi 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika oynar bu malzemenin gidişatına göre. Esneyiz hafta sonu. Ama temel planımız böyle bir 4 dersli cumartesileri 14 hafta burada birlikte çalışmak olacak. Şimdi arkadaşlar, kabaca benim yetgen tarifim, tasvirim bu. Yetkinlik geliştirmek için farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Ve olabildiğince çok insana dokunmaya çalışıyoruz. Bir sonraki hedef tabii bunu online, offline, blended yapıp belki 500 değil 5000, 50.000 kişiye ulaştırmaya çalışmak olacak. Belki İstanbul dışında da birkaç tane zirveyle bunu taçlandırmak olacak. Nereye kadar gider bilinmez. 5 sene önce bana sorsaydınız 5 sene sonra Zorlu'da sahnede 500 kişiye konuşacaksın diye şaka mı yapıyorsun derdim. Bu da bir sosyal girişim arkadaşlar. O gözle izleyin bizi. Ve umarım bu seyahatin, bu yolculuğun bir parçası olursunuz hayatınızın bir anında. Şimdi yetgen hakkında biraz programdan bahsedecek, biraz yapıdan bahsedecek, biraz da programın kültüründen bahsetmek üzere program direktörümüz Umre Metin'i davet etmek istiyorum.